Yürüyor. En arkada da Hazreti Ali kendisi yürüyor. Kadın bizde bir adım öndedir her zaman için yani.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, sağ olun.
Ali abi şimdi bugün sizinle tabii horlamayı konuşacağız. Çok ciddi bir sağlık problemi. Şimdi diyelim ki Hülya Hanım gibi güzel böyle hoş bir eşiniz var. Ondan sonra eve geliyorsunuz. Muhteşem bir güler yüz vesaire. Çok güzel her şey gidiyor. Gece yatıyorsunuz. Böyle bir güzellik yani öyle kötü bir ses çıkartarak rahatsız edilir mi yani?
Edilmez herhalde, edilir mi yani? Edilmemesi lazım yani.
Ay ne güzel giriş yaptı.
Yok, edilmemesi lazım ama Okan, insanların bu konuda en kaba olanlar, en nobran olanlar erkekler.
Değil mi abi?
Yine horlayan erkekler. Okan, biz öyle telefonlar alıyoruz ki insanlardan. Yani Güzin abla Haydar abi köşesi gibi olduk. Hanımefendi kendi parasıyla, eşi horladığı için rahatsız oluyor kendi.
Evet.
Kendi parasıyla almak istiyor. Eşi karşı çıkıyor buna. Horladığını kabul etmiyor insanlar nedense. Yani bir horladığını kabul etmiyor, bir de koktuğunu kabul etmiyor. Bak şimdi senin gözünde gözlük var, herkes görüyor.
Evet.
Kilolusun yine herkes görüyor. İşte saçın alınlar açılmış görüyor ama işte horlamayı kimse kabul etmiyor.
Maalesef. Uyku halinde olmaktan kaynaklanıyor galiba değil mi?
Bunun nedeni uyku halinde olduğu için ama şimdi çağımız teknoloji çağı. Şimdi sizin programınızı dünyanın her tarafında bütün insanlar izliyor. Nasıl izliyor? Teknoloji sayesinde izliyor yani. Şimdi insanlar 3G ile hem görüntüleri hem gürültüleri kameraya alınıyor. Kaçacak bir yerleri yok yani.
Evet. Peki şimdi erkekler horlar dedik. Ondan sonra rahatsız da eder dedik. Böylesine güzel bir bayan dedik. Buraya kadar güzel getirdik. Böyle güzel bayanların da horlama ihtimali var mı abi?
Her yaşta, her cinsiyette bütün insanlarda horlama hastalığı görülebiliyor. Çocuklar dahil. Horlama bir hastalıktır.
Evet.
Ama çoğunlukla yuvarlak kafalı, yuvarlak yüzlü, kısa boylu, kısa boyunlu, çenaltı çıkmış, göbeğe çıkmış, orta yaş ve üzeri erkekler daha çok horlamakta. Yine menopoz hamilelik döneminde bayanlarda 11.7 arttığı tespit edilmiş. Ve aşırı yorgunluk bir nedeni, damak yumuşaklığı bir nedeni, genizde et olması, bademciklerin aşırı şekilde şişkin olması. Bunlar özellikle çocuklarda çok görülen bir horlama nedeni. İşte burun kemiğinde eğrilik olması, burunda et olması, sinüzit, alerjik nezle, ses telleri, sigara, alkol, aşırı yorgunluk, fazla kilo horlama nedenleri.
Sosyal sorun, sağlık sorunu, aynı zamanda özel sorun çünkü ben biliyorum ki boşanmalara kadar gidiyor bu işin sonu. O kadar izliyoruz haberlerde, gazetelerde okuyoruz.
Şimdi onlar bana göre benim açımdan ikinci derecedeki etkileri. Birinci derecedeki etkisi horlama doğrudan nefesle ilgili.
Hı hı.
Nefes durduğu zaman hayat duruyor. Şimdi horlama üst solunum yollarının, yani burun ve boğazın kısmi tıkanıklıklarına bağlı olarak gelişen sesli uyku halidir. Nefesin bir engele çarpmasıyla meydana gelir. Bu engeller de çoğunlukla doku gevşekliği ve sarkmalardan oluşur.
Evet.
Şimdi sosyal boyutu benim açımdan ikinci planda. Birinci planda olan sağlık boyutu.
Tabii can değil mi? Çünkü ölüm diyorsunuz, felç diyorsunuz.
Nefes durdu mu hayat duruyor.
Aynen.
Doğarken nefes alıp veriyoruz, yaşarken nefes alıp veriyoruz. Nefes alıp veremediğimiz zaman hayat duruyor.
Yırtıcı hayvanlar avını yakaladığı zaman ilk önce avının nefesini durduruyor, avına o şekilde hakim oluyor. Şimdi ben hep diyorum ya, sağlıkla ilgili bütün kötülüklerin anası babası horlamadır diyorum ya yani.
İşte bundan dolayı.
Daha anlatacağım şeyler de o çocuklarda sadece, bir de erişkinlerde var yani.
Çok da iyi diyorsunuz. Ama çocuklarda anlatmış olduğunuz o olumsuz özellikler büyükleri etkilemiyor mu? Ya da büyükler onlardan etkilenmiyor mu? İlla ki etkileniyordur.
Etkilemez olur mu? Sen hem öğretmensin hem annesin yani, sen etkilemiyor mu sen bu olaylar yani?
Yok, ben aslında horlamayla ilgili size soracağım ya da sorduğum soruların hep cevabını biliyorum da tabii ki ekran başında hani bizleri izleyenler mecbur değil mi sevgili Okan'cığım, sormak durumundayız. Yoksa elbette ki etkiliyor. Etkilemez mi? Hem büyükleri hem küçükleri hem kadınları hem erkekleri.
Evet, bir toplumun erişkinlerde dünya nüfusunun %25'i, 4 kişiden bir tanesi sürekli horluyor.
Hı hı.
Zaman zaman bu oran %45'e çıkıyor. Bu da demektir ki 2 kişiden bir tanesi horluyor.
Oh.
Geri kalan %55 de yaş ilerledikçe, kilo alındıkça, doku gevşekliği ve sarkma oldukça, hormonal değişiklikler oldukça o %55'te potansiyel adayı yani. Bu da demektir ki horlama toplumun %100'ünü ilgilendiren bir konu.
Evet.
Bugün siz horlamıyorum, yarın horlamayacağım anlamında gelmesin yani.
Anlamına gelmiyor.
Bütün yani toplumun %100'ünü, bütün çok insan sadece sizinle ilgili değil yani.
Potansiyel adayım aslında değil mi Ali Bey? Tabii tabii, genel olarak.
Bütün insanlar işte yaş ilerlediği zaman doku gevşekliği ve sarkma artıyor.
Hı hı.
Şimdi horlama beraberinde nelere getiriyor?
Hı hı.
Ben hani sağlıkla ilgili bütün kötülüklerin anası babası diyorum ya, bir de Hülya Hanım, horlayan insanlarda mutlaka kandaki oksijen oranı düşüyor.
Hı hı.
Bu oran 85'e kadar düştüğü zaman, yani 90'a kadar normal, 85'e indiği zaman hafif derecede uyku apnesi. 60'a kadar orta derecede uyku apnesi, 60'ın aşağı düştüğü zaman felçlere, ölümlere neden olan ileri derecede uyku apnesi. Yani horlamanın dışında bir de uykuda horlayan insanlarda nefesin 10 saniye ve üzerinde durması var. Buna da uyku apnesi deniyor.
Hı.
Bir insanda hem fiziksel nedenlerden kaynaklanan horlama hem uyku apnesi, ikisi birden olabiliyor. O basit horlamalar dediğimiz fiziksel nedenlerden kaynaklanan horlamalar ilerleyen zamanlarda felçlere, ölümlere neden olan ileri derecede uyku apnesine dönüşebiliyor. Gene basit horlamalar yan yatıldığı zaman horlama duruyor. Uyku apnesinde her yatış pozisyonunda horlama oluyor. Beyin ancak 4 dakika kansızlığa dayanabiliyor. Beyne kan ve oksijen az gittiği zaman felçler oluyor.
Hı.
Kalp kendisi kanı pompalıyor ama kalbe de kan ve oksijen az gittiği zaman kalp krizleri oluyor. Yılda horlamadan kaynaklanan kalp durmalarından 38 bin kişinin öldüğü tespit edilmiş Hülya Hanım. Bu tespit edilebileni, bunun içinde Asya ülkelerinin hiçbiri yok.
Aman Allah.
Afrika ülkeleri zaten dahil değil.
Yok.
Türkiye Cumhuriyeti dahil değil.
Bizim ülkemizde mi dahil?
Dahil değil. <laughs> Bir de kim tespit ediyor, Allah göstermesin. El avuca düşmeden gece rahmetli gitti deniyor.
Çok vahim.
Cinsel isteksizlik, cinsel yetersizlik, horlama aynı zamanda bir iktidarsızlık belirtisidir. Bu da horlamanın erkeklerde psikolojik boyutudur.
Allah Allah. Tabii.
Ben erkek olduğum için biliyorum, böyle bir problem bir erkeğe yıkıma götürür. Ülkemizde uykusuzluk laboratuvarının kurucusu Profesör Doktor Erbil Gözükırmızı, aslan gibi kükredikler için eşlerinin zoruyla getirilen çoğu kısa boylu, kısa boyunlu, çenaltı çıkmış, göbeğe çıkmış, orta yaş ve üzeri erkeklerde maalesef cinsel isteksizlik, cinsel yetersizlik, iktidarsızlık olduğu görülür diyor hocamız. Büyük ihtimalle erkeklerin horlamayı kabul etmediği nedenlerden bir tanesi de budur diyorum.
Hı hı. Hı
Horlayan insanlar diyabete daha yatkındır. Diyabetle beraberinde işte cinsellikle ilgili, görmeyle ilgili, yaraların kapanmamasıyla ilgili, Allah göstermesin kangrene kadar varan olayları beraberinde getiriyor. Horlayan insanların metabolizmaları tam olarak çalışmadığı için kısa zamanda aşırı şekilde kilo alıp kilo vermekte zorlanırlar. Fazla kilo da beraberinde psikolojik sorunlar getiriyor, cinsellikle ilgili sorunları, karaciğeri yağlanmasını, kalp problemlerini beraberinde getiriyor. Gün boyu yorgun olma hali. Horlayan insanlar zihinsel ve fiziksel olarak yorgun oldukları için başta cinsellik dahil hiçbir alanda istenilen oranda verimli olamazlar.
Şimdi Ali abi o kadar güzel anlatıyorsun ki ben böyle çok pür dikkat dinledim. Sevgili izleyicilerimiz de eminim ki ekranların başından bir yere ayrılamıyorlar.
Şok olmuşlardır zaten sevgili Okan.
Sevgili izleyenler, benim anladığım kadarıyla kalp bu eğer kanı doğru düzgün pompalamazsa, vücudunuzda bu kan güzel şekilde dönmezse hem oksijeni de alamadığınız için saç dökülmesinden tut, beyinde kansızlıktan olacak felçlere varana kadar çok büyük sorunlar bizi bekliyor.
Evet.
Yani siz uyku halinde uyup horlarken yanınızdaki arkadaşlarınızsa, eğer arkadaşlarınızsa, onlar da sizinle dalga geçiyorsa aslında sizinle dalga geçerek size bir ölüm hazırlıyor. Şimdi Ali abinin bir gazete haberi var sevgili izleyenler. Bu ülkemizde, Türkiye'de, Bursa'da gerçekleşen bir olay.
Horlama cinayeti.
Ben yayına çıkmadan önce kuliste anlattı.
Şok.
Gerçekten tüylerim ürperdi. Horlama cinayeti. Huzurevinde yaşayan Mehmet Ağa 84 yaşında maalesef katil oluyor.
Katil o.
Çünkü aynı odada kaldığı huzurevindeki arkadaşını horladığı için rahatsız oluyor ve bu sürekli tekrarlanıyor ve bıçakla kesiyor arkadaşını.
Horluyor.
Sevgili izleyenler, bunların hepsi ve hepsi tabii çok tehlikeli. Bu çok uç bir noktası ama evler ayrılıyor, yataklar ayrılıyor. Sosyal hayatta çok sıkıntı oluyor. Çünkü neden? Aile parçalanıyor. Çocuklar anne ve babası ayrı büyüyorlar. Bunlar çok sağlıklı, çok hoş şeyler değil. Horlama deyip geçmeyin sevgili izleyenler. Hazır Ali abi bulmuşken bu can kulağıyla dinleyelim. Ekranın altındaki numaralardan da zaten bizlere ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Hem de daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Bir de cinsel fonksiyon bozuklukları var. O da hakikaten sorun. Horlamaya ona da sorun yapıyor.
Hepsi sorun işte, saç dökülmesinden hepsi bir sorun Okan.
Evet. Peki abi bunu nasıl çözeceğiz abi?
Çözüm için biz diyoruz ki şimdi horlamanın dünyada 3 tane tedavi yöntemi var.
Evet.
Bir tanesi cerrahi müdahale. İşte horlama nedenlerden bir tanesi burun kemiğinde eğrilik varsa ona kimsenin yapacağı bir şey yoktur. Mutlak şekilde cerrahi müdahale gerektiriyor. Bir de uyku apnesi olup da aktif olarak maske kullanan insanlar var. Bizim aparatımız bunların dışındaki hastalara yönelik. Ama maske kullanan insanlar çok problemli. Bizim onlara önerimiz şu. Yatmadan 3-4 saat önce 55-60 gün bizim aparatımızı kullanın, yatarken yine maskenizi kullanın. 55-60 günün sonunda yanınızdaki insandan yarım saat önce uyuyun. Nefes durma olayı olmuyorsa maskenizi bırakıp bizim aparatımızı kullanabilirsiniz. Gururla söylüyorum burada. Bizim aparatımız sayesinde maskesini bırakan insanların sayısı çok. Yine cerrahi müdahale için damak yumuşaklığı, genizdeki et, bademcikler için, et için, burundaki et için, cerrahi müdahale için gün alıp da cerrahi müdahaleye gitmeyen insanların sayısı da çok.
Evet.
Onu da gururla söylüyorum. Üçüncü bir yöntem dünyada bu alanda gelişen en son teknoloji. Nedir bu teknoloji? Radyo dalgaları enerjisi. Bu radyo dalgalarının enerjisini biz taşınabilir şekline getirdik işte. Horkes diyoruz. İyi uykular herkes. Yine arkasında markamız cihaz olan
Barkod.
Barkodumuz var. Yine Sağlık Bakanı'nın Türkiye'de tek Sağlık Bakanlığı'ndan aparat bizim aparatımız, izinli aparat.
Bu detaylar çok önemli çünkü taklitlerinden sakınıyor olmamız gerekiyor.
Sahteleri ve taklitleri var. Ben insanlarıma diyorum ki sahtelerin taklidini alıp hem sağlığınızdan hem paranızdan olmayın diyorum.
Doğru.
Peki aparattan hemen bahsedelim.
Bir de sizin şeyinizden dolayı Hülya'nın programında hayırlı olsun dedim ya, onlardan dolayı insanlara bir horkes bir de horson veriyoruz, ikisini beraber.
Toparlamamız gerekiyor. Evet.
Süper.
Hediye olarak gönderiyorsunuz.
Hediye olarak gönderiyoruz.
Şimdi abi bu buruna takılan bir aparat.
Bu şöyle, iki elimizle birlikte açıp burun deliklerine yerleştirdiğimiz andan itibaren tenle temas eder etmez üretim teknolojisi gereği tenden aldığı ısıyla birlikte radyo dalgaları enerjisi gönderiyor. Radyo dalgaları enerjisi de horlamaya neden olan sarkan dokuları, gevşeyen dokuları sıklaştırarak, sertleştirerek, radyo dalgalarının enerjisiyle bir anlamda onları pişirip, ömür boyu sarkmayacak hale getirip, onları vücuda emdirerek, engelleri ortadan kaldırarak, nefes yolunu açarak, nefes alıp vermeyi kolaylaştırarak, sinir uçlarını harekete geçirip, kana fazla oksijen karışmasını sağlayarak, en tepe noktada horlaması cerrahi müdahaleyi gerektirmiyorsa, aktif olarak maske kullanmıyorsa horlamasını aynı gün durduruyor.
Evet.
Düzenli kullanılırsa belirli bir süreden sonra tedavi ediyor. O süre kişiye göre değişiyor.
Değişiyor. Hı hı.
Bunu kullanan insanlar ne görecek? Başta özellikle çocuklar kullandığı zaman gelişme çağındaki çocukların beynine kan ve oksijen fazla gideceği için zeka gelişmesi olacak.
Güzel.
Hanımefendilerin ciltleri güzelleşecek en doğal yoldan.
Oh ne güzel.
Cinsellikle ilgili problem varsa problem ortadan kalkacak. Kalp damar rahatsızlıklar varsa onlar ortadan kalkacak. Gün boyu yorgunluğu ortadan kalkacak. En önemlisi de kilo almaların önüne geçilecek. Kilo vermeleri kolaylaşacak. Çünkü kandaki oksijenle yakıldığı için yakılmadığı zaman erkeklerde göbek ve çevresinde, bayanlarda basen ve çevresinde yağa dönüşüyor.
Hı hı.
Bunu mutlak şekilde kandaki oksijenle yakılıp parçalanıp dışarı atılması gerekiyor.
Abi böyle bir aparatı taktık. Anında zaten çalışmaya başlıyor.
Tabii anında
Tenle temas ediyor. Ve o yaptın şu onu ortadan kaldırıyor. Evet.
yapamıyorsun böyle yani. Olduğu zaman yapamıyorsun.
Yapamıyorsun diye nefes almaya başlıyorsun.
Evet.
Şimdi kandaki oksijen oranını da arttırıyor.
Yani
Abi bir de test yapabilirsek şöyle hani düşmemesiyle alakalı.
Evet, insanlar ondan da tedirginler.
bakın insanlar ata binsin, futbol oynasın, güreş tutsun, takla atsın, düşmez kesinlikle.
Acaba düşer mi yatakta mesela gece?
Evet.
Bir de o tipini tarif ettiğim abiler, ablalar var ya, bunu eşlerinin karşısına takmak istemiyormuş. Görüntüyü bozuyormuş abla.
Evet.
Biz de onlara şey olsun diye, rahatlık, kolaylık olsun, eşlerinin karşısında yanlarında taksın diye onu şeffaf olanlı, FDA belgeli, CE belgeli, Sağlık Bakanlığı belgeli aparey
Şeffaf olan.
Sevgili izleyenler bu belgeler çok önemli.
geliştirdik.
Sorun ha. Belgesiz olmaz. FDA belgesi nedir abi? Açıklar mıyız lütfen?
FDA belgesi demek Amerika Gıda İlaç Eczacılık Dairesi onayı demek. Bu onayı alan ürün hangi kategoride olursa olsun bütün dünyada kapılar açıktır.
Evet.
Bak bu belli olmuyor. Ben horlamadığım halde günün 20 saati kullanıyorum hemen hemen.
Evet. Ali Bey, etkisi aynı değil mi ikisinin de?
Çünkü vücuttaki ikisinin etkisi aynı. İkisi de smoke çipi. Sadece dediğim gibi bu görüntü şey yaptığı için abilerin, ablaların görüntüsünü bozuyormuş.
Hı hı.
Onu bozmasın diye bu iş yerinde de araç sürerken de 24 saat kullanılması hiçbir sakınca yoktur.
Bir çare onlar için de.
Ne kadar çok kullanılırsa o kadar kısa zamanda toplar, tedavi eder.
Biraz önce de söylediğim gibi modern tıpta kullanılan horlama önleme ve tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Dünyada bu alanda gelişen en son teknoloji.
Güzel. Herkes kullanabilir mi?
Kalbinde pil olanı hariç bütün herkes, çocuklar dahil, hamileler dahil, kalp kapakçığı değişen, stent takılı, anjiyo olan insanlara özellikle siyah meslekteki hocalarımız reçetesine yazıyor, hastalarına veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine Ankara'da Profesör Doktor Ahmet Dündar Bey, Vakıf Kurab Hastanesi'nde uzman doktor Pınar Üler Hanım, ENT Kulak Burun Boğaz Hastanesi Operatör Doktor Orhan Altıntaş ve ekip arkadaşları.
Hı hı.
Yavuz Atilla Bey, Sıdıka Demir Hanımefendi reçetesine yazıyor, hastalarına veriyor. Türkiye'de birçok kesimde beyaz camın, beyaz perdenin, spor camiasının, yazılı basının, ünlü kalemler herkes Türkiye'de kullanmayan hemen hemen yok gibi bir şey yani. Biz diyoruz ki Allah göstermesin bunun sonu felç ve ölüm. Ölüm olduğu zaman işte geride güzel gözü yaşlı eş, öksüz yetim çocuklar, parçalanmış aile çocukları kalmasın diyorum. Ağrısız, acısız, narkozsuz, neştersiz, horkes ve horsonla horlamaya son diyorum.
Neştersiz horlama. Son diyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık. Gerçekten çok önemli bir bilinçlendirme yaptık. Sizin gibi böyle güvenilir, doğru ve bu konunun uzmanı.
Kesinlikle.
Ali abi çok sağ ol, ayaklarına sağlık. Sen bize bu ilk haftamızda da uğur getireceksin. Ona da inanıyoruz.
Evet, inşallah.
İnşallah hayırlı uğurlu olsun tekrar diyorum.
Sağ ol.
Ve ilerleyen programlarda yine konuşalım bu önemli konuyu Ali Bey.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Bekleriz. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, Hayat Var tüm hızıyla devam ediyor. Sevgili Enver'i ağırladık. Ali abimizle beraberiz. İlerleyen dakikalarda o sürprizlerimiz olacak. Sakın ama sakın bizden bir yere ayrılmayın.
Evet değerli izleyenler, yayınımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Ağrılardan yana muzdarip olanlar ekran başına diyoruz. Çünkü bu konunun duayenlerinden, uzmanlarından artık kendisini sizler de ekranlardan yakından tanıyorsunuz. Firma yetkilisi sevgili Çağan Çokcan stüdyomuzda bizlerle beraber. Ağrı deyip geçmemek lazım çünkü ben her zaman söylüyorum. Ağrı varsa ne mutlu bize. Çünkü birçok olası sağlık sorunlarının belki de belirticisi, belki de habercisi ya da ayak sesleri.
Aslında
Öncelikle